Yeni videomuzdan herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar Göktürk bugün ne yapacak size Göktürk?
Patlamış.
Evet, popcorn yapacak arkadaşlar Göktürk size. <laughs>
Teşekkürler.
Arkadaşlar videomuzu izlemeden önce hemen videomuza abone olabilir misiniz?
Sizden like'lar da bekliyorum.
Göktürk like da bekliyor arkadaşlar. Şimdi biz tenceremizin içerisine birazcık yağ aldık arkadaşlar. Burada da mısırımız var tuzla karışmış. Burada da bir adet popcorn kutumuz var değil mi Göktürk? Patlamış mısırı kutuya koyacak Göktürk. Bunu da yemek istiyor.
Bunu da yeni aldık arkadaşlar.
Göktürk <laughs> evet bunu yeni aldı arkadaşlar. Şimdi ocağımızı yakıyoruz. Çek Gökay'cığım elini.
Alacağımızı yap.
Ocağımız yanıyor. Şimdi mısırlarımızı Göktürk koyacak. Dikkatli bir şekilde tencerenin içine koy Göktürk'cüğüm. Hadi bakalım. Koyabilecek mi? Yukarıdan değil, birazcık alçak. Aşağıdan korkma, elin yanmaz. Koy, aşağı indir, aşağı indir. <laughs> Evet Göktürk şaşkın Göktürk koyabildi sonunda arkadaşlar. Kaşıkla birazcık karıştır. Karıştır. Oo, Gökay da burada arka kardeşine, abisine bakıyor. Şurada dursun Gökay da. Dur Gökay'cığım bir dakika. Heh, tamam. Yerine oturmamıştı. Bakalım bir Göktürk. Arkadaşlar şöyle koydu Göktürk.
Tam da sarılar.
Evet, sapsarı bir mısır. Bakalım nasıl patlayacak Göktürk, heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Kapağını kapatalım birazcık. Birazdan yine karıştırırız.
Tam oturmadı.
Sen ne diyorsun Gökay?
Tam oturmadı.
Hayır. Kapağı mı? Fark etmez ama bir şey olmaz. Göktürk'cüğüm sen patlamış mısırı seviyor musun, popcorn'u? Sinemada mı çok seversin, evde mi?
Sinemada böyle.
Gökay, aa hayır. Gökay, aa arkadaşlar. Tamam, kapatmamış. Gökay sen sever misin? Gökay da seviyormuş ha. Hı.
Gökay'ı alalım biz böyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sanki bu burada geç patlayacak. Biz şunu şu büyük büyük ocağımıza alalım. Değil mi Göktürk? Sanki burada biraz çünkü geç patlayacak arkadaşlar.
Gökay sen in abicim.
Evet, tenceremizi tutuyoruz ve buraya alıyoruz. Gökay da çıksın Göktürk.
Gökay da oradan alamaz.
Yanına çıksın.
Gel.
Uzanmasın mı?
Ay. <laughs> Pantolonu tutuyor arkadaş.
<laughs> Arkadaşlar. Ya tamam çıktı. Tamam. Tehlikeli değil artık. Diğer tarafa koyduk. Arkadaşlar şimdi bir adet daha karıştıralım biz bunu, değil mi Göktürk?
Evet, bir adet.
Bakalım ne durumda. Gördüğünüz gibi o patlamaya başlayacak arkadaşlar. Kapağını kapatalım ki üstümüze gelmesin. Gördüğünüz gibi şeyler yapıyor.
Ay anneciğim.
<laughs> Evet arkadaşlar, patlayacak şimdi mısırlarımız.
Anneciğim birazdan patlayacak.
Evet, birazdan patlayacak arkadaşlar.
Şimdi patlayacak. Eminim arkadaşlar.
Oo arkadaşlar patlamaya başladı.
Patladı patladı.
Aa, patlamaya başladı Göktürk. Başladı vallahi. Şöyle şuradan arkadaşlar göster. Oo, patlıyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de ses çıkartıyorum.
<laughs> Evet.
Tutu. Tu. Tu tu tu.
Öyle mi ses çıkarıyor?
Tu tu.
<laughs> Evet arkadaşlar, biraz altını kısalım bunların.
Tu. Pu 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 pu.
Evet, yanmasınlar mısırlarımız. Bakalım bir tencere dolusu mısırımız nasıl patlayacak? Değil mi Gökay? Aa, Gökay kucağıma mı gelmek istiyorsun? Gökay kucağa gelmek istiyor. Göktürk patlıyor ya, heyecanlı mısın? Evet arkadaşlar, patlıyor popcornlarımız. <laughs> Bakalım bir tencere dolacak mı? Göktürk, tencerenin hepsi dolacak mı? Ne dersin?
Bence de olacak.
Bence de. Şimdi dur bir kapatalım Gökay. Kapatalım artık. Pencerenin kapağı kapalı taşmak üzere arkadaşlar.
Kapağı neredeyse.
Evet. Kapağı neredeyse. Oh, çıkmak üzere arkadaşlar.
Hala patlıyor ya. <laughs>
<laughs> Patlamaya devam ediyor arkadaşlar.
Bu patlamaya devam ediyor.
Evet, bakalım daha ne kadar patlayacak.
Patlama bitsin.
Evet bakalım. Ondan sonra nasıl patlamış. Bitti sanki Göktürk patlaması. Ne dersin?
Bak hala.
Hala birazcık ses çıkıyor arkadaşlar. Bence bitti artık. Bu kutuya koyalım. Tamam Gökay'cığım, buna koyalım mısırlarımızı.
Nasıl yapacağız?
Şimdi hala sesler çıkıyor arkadaşlar, bakalım.
Anneciğim.
<laughs> Birazcık sıcak arkadaşlar. Gökay şunu almam lazım, bir dakika. Bunu alalım arkadaşlar, bununla tutalım. Evet, çünkü çok sıcak. Popcornlarımızı mısır kovamıza koyuyoruz.
Aa. Koyuyoruz, biraz da döktük.
Dökülenleri de koyuyor Göktürk. Evet, dökülenleri de koyduk arkadaşlar tezgahımın üzerine.
İşte.
Ve bir kutu mısırımız patladı. Bu tarafa döndür Göktürk, şaşkın Göktürk. Şöyle. Arkadaşlar patladı. Göktürk yemek için çok sabırsızlanıyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.